Bunun gibi. Plastik ama. Böyle sallanıyor.
Aa, arkadaşlar Emrah kendini anladı şu an. Emrah'ın kocası onu herhalde etmiyor. Oyuncak almış kendi. Dur sustur hem konuşsun boşuna. Emrah'ın kocası etmiyor ona ve oyuncak almış ona.
Sana söylesin ya.
Ve kendisini anla diyor. Ben de böyle bir şeyler yok evimde, Allah canımı alsın ha.
Ya yalan konuşuyor arkadaşlar. Yalan özelden gösteriyor.
Yemin et. Yemin et Allah belacını vermesin senin.
Resimleri çıkarayım mı? Gösteremem ki ban yerim.
Çıkarmazsan karı diyor.
Ban yerim, ban, ban, ban yerim.
Ayten teşekkür ederim aşkım. Son sekiz şapkam kaldı ve tamamlayın bir
Abla ban yerim.
Arkadaşlar
zahmet. Hadi arkadaşlar.
Bak enişten ne diyor biliyor musun?
ekrana bir basalım.
Can istediği kadar yapsın diyor. Ona diyor.
Hadi hadi ekrana bir basın.
Gözümün ucuyla bakmam diyor.
Ayten aşkımsın şu an Ayten.
Duydun mu Can?
Yukarıdaki görevimi tamamla lütfen Ayten.
Duymuyor ki. Polya bu adam nereden geldi?
Ne diyor şu eniştem? Şu eniştem benim sinirimi bo- bozdu. Enişte de demeyeceğim bundan sonra.
Enişte sana ne dedi sinirini bozdu?
Ayten teşekkür ederim.
Mare e, Emrah Bulgar mı?
Söyle.
Ayten aşkımsın.
Enişte.
Hayır Türk.
Sünnetli?
Ayten hemen takip alıyorum seni.
Türk kız Türk.
Sünnetli mi?
Oğlum Türk diyorum sünnetli mi diyor. Abla sünnetli, Türkler sünnetli oluyor evet.
Müslüman ayol adam tabii sünnetli olur.
Sen neden kimi merak edesin adamın şerifini? <laughs>
Soruyorum bana.
Esat, aşkım.
Sen bak bak Emrah.
Ayten aşkım ne yapıyorsun?
Emrah sen beni çağırsana misafir birkaç günde size ya.
A buyur karı yanıyor.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bunun yarın arkadaşı geliyor Kivi.
Yalnız fır fır.
Hollanda.
Bak Hollanda'da oturuyordu, Almanya'ya taşındı Kivi.
Ayten son bir tane o para şeyinden alabilir miyim?
Kivi. Tabii. Aynı sizlerin sesini kapatacağım bir dakika. Kivi
Ayten son bir
Ben de kapat.
bak dinle.
şeyinden alabilir miyim?
Çocuğun kolları dövmeli komple.
Ana.
Bir tane dünya birinciliği var.
Eh,
İki tane dünya birinciliği var.
ana sağlam bir şey mi?
Sağlam yarın bana geliyor. Bir de geliyor burayı duvarı falan boyayacaklar.
Barmenlikte ama vücut sanatı.
Ana. Eh, korkuttun beni he.
Yarın tanıştırayım mı seni Kivi?
Tanıştırıyor alsın beni artık. O da zaten Hollanda'da ya.
Alsın. Abla çok yakışıklı adam bak. Benim kaynım oluyor. Bunun arkadaşı çok böyle kankalar.
Abla de, bak bak abla deme bak lazım olurum bazı kere.
Kim bana mı? Abla bacı bacın olma.
Kocana anlatıyor kız.
Ne diyor bu karı kız?
Senin kocana diyor abla deme lazım olurum bir gün diyor.
Ne falan yok diyor.
Enişteyi mi kullanacaksın Kivi?
Kız evet anlamıyor musun kaç saattir?
Ama benim gönlüme yattı.
<laughs>
Enişte.
Ya temizlikçi aramıyor musun?
Gel. Gel bari evin, bari evin ütüsünü ütüsünü yap.
Esat teşekkürler.
Ne yapayım? Ödemeyi sen yaparsın artık aşkım.
Bir gördüm aşık oldum seni görünce.
Bak. Bak evin temizliğini yapsın, yemeğini yapsın, ütünü yapsın. E sen arada sırada artık ödemeyi yapsın.
Ay Esat yurt dışında yaşıyorsun bari şu görevden at ya.
Falan yaptı.
Polya.
Ben bir ben kredi kartı bak ben kredi kartını alırım, alışverişe giderim.
Ama kimse basma ekrana, basın ekrana çünkü dişini yapayım siz hepsiniz.
Kivi evin ütüsünü yapsın, temizliğini yapsın, yemeğini yapsın. O arada enişte ne yapıyorsa yapsın, on beş dakikalık iş yapsın, çıksın bunu işte. Ben rahatım.
Aa saçmalama kız, daha neler.
E ne yapacağım abla? Evin işini yapıyor.
Bir bak, bak şimdi. Emre abi seninle bak eskiden sen bana ben sana girecekti. Bak şimdi anlat bunu, şimdi söyle bunu.
Olmadı abla.
Şimdi doğru değil mi şimdi? Videoları nerede?
Doğru doğru.
Videoları kaldırmışlar.
Ay susuyor.
Doğru.
Ha.
Doğru. Kivi bana aşıktı. Biz aşk yaşayacaktık, eğlenecektik.
Ama o zaman acayiptin. Erkeklik vardı sende. Bindi çekerdi sana doğru. Ama şimdi çok değiştin ya.
Kız olman kız oldum abla.
Abla değil mi bana diyeceğim?
Abla mecbur abla diyeceğim sana artık, bir şey yok, yapabileceğim bir şey yok.
Emre öldüreceğim seni böyle konuş.
Abla yok ama yok.
Ay öleceğim.
Oo. Ama vallahi çok beğendim seni. Gerçekten Polya'dan bile daha güzel oldu.
Aa pardon <laughs> falan diye ben.
Aa, estağfurullah.
Ama ama Polya da acayip oldu.
Estağfurullah.
Zayıfladın mı Polya ya?
Aşkım kilo aldım biraz ya. Zayıflamadım.
Ama bana geldi zayıfladın ya.
Bilmiyorum, herkes öyle diyor da kilo aldım halbuki.
Evet sen de çok güzel oldun.
Ay yerim seni.
Yerinde mi? Yılan yerinde mi?
Ben çoktan kestirdim kız.
Vallahi. Ağrıyor mu gerçekten? Şimdi kestirdin mi?
Aşkım, aşkım olsa da zaten e, senin işine yaramaz.
Neden?
Kız ne yapayım ben kadın kadına, lezbiyen miyim ben?
Ha, teşekkür ederim be abla.
Lezbiyen olabiliriz. Gerçekten beni fark etmiyor. Lezbiyen de olabilir mi?
Kız ben olamam işte, sorun orada.
Arıyor.
E ben şey düdüğü vereceğim mi?
Aa ne ayıp kız. Utanmıyorsun da.
Sen bir sıfır öndesin Kivi, senin kutun var.
Konuşturma beni kız anla burada.
Abla gel artık da.
Aa Cana Tikel bak ne diyor, görüyor musun pislik? Ne demek bir sıfır öndesin kız?
Aramadın mı, sormadın mı neredesin diye?
Senin kutun var Kivi, bunlar sana hava atıyor kesmesin diye.
Bunlar nereden geliyor?
Onların küçük zaten bu kadar
Ha bak aradılar mı?
Kız nereden biliyorsun rezil?
içeri girmiş.
Tamam abla bekliyor sen canlı yayındayım.
Rezil sus lan, fakirliğini yansıtma şuralara.
Hadi gel.
Fakirliğimi mi?
Kür ama öyle konuşuyoruz biz.
Abla sana bir şey diyeyim mi? Bak.
Fakirliğimi mi? <laughs> Falan diye ben ama.
Polya bir şey diyeceğim.
Vallahi ben kötü bir şey değil представляyorum onların hikayeni.
Şimdi bu, burada çok Polya bir şey diyeceğim. Bak senin oturduğun evi ben gördüm abla. Benim oturduğum evi de sen gördün, tamam mı? Hiç böyle
Ya
Gel sana Bulgaristan'daki apartmentlerimizi, rezidanslarımızı gösterelim lan.
kokuşmuşlar fakirlikten, fakirlikten, fakirliklerden donunda, donunda yosun tutmuş insanların lafını dinleme abla. Donunda yosun tutmuş, donu yosun tutmuş.
Ama Emre bak şimdi sen delikten çıktığına zengin mi çıktın?
Biliyorsun mu? Kız bu zat
Annem babam sayesinde evet.
evet, aileden zengin canım. Eda doğru.
biz de soydan zenginiz ama Almanya'da biz alemin kirli evlerinde çalışıyoruz ve duruyoruz alemin kirli evlerinde.
Unutmayalım nereden çıkmışık.
Ne yapalım hal? Emrah gene hava atması şaka mı? Emrah da kirada arkadaşlar.
Ama herkes hak ettiği hayatı yaşıyor bebeğim.
Tapuyu göster lan pedara. O tapuyu şuraya göstereceksin Almanya'dan ev aldığını.
Sahibine. Haber veriyorsan.
Görüyor musun adam da ya?
Valla.
Kız Emrah, Emrah aile evinde ayol.
Böyle cana haklı alemin kiralarındaki benim evim diyorsunuz. Olmuyor böyle.
Yani şaka gibiler.
Kız kirada değil ayol,
Vallahi bak, bak
Kivi
ben
gerçekten ben de bile
bizim evimizde
biliyorum evini.
anlamıyorum.
Bulgaristan'da rezidans biliyorsun.
Ha,
Ekser Bulgaristan'daki evler öyle biliyorsun.
Polya. Aşkım benim oturduğum evi sen biliyorsun abla.
Gövde de bunlar bu federatları susturuyorum.
Kız evet.
Kivi duyuyor musun şu an beni?
Abla.
duyuyorum seni.
Can.
Aşkım bizim evlerimiz Bulgaristan'da
Can.
Susturdu.
kutu gibi yaparız onları.
Abla. Can sana bir şey diyeyim mi?
E, remontlarımızı, her şeyimizi. Sonra geliriz alemin kirli binalarına. Bakarız onları da azdan aza şey yapalım. Ve ben burada çalışırım aşkım.
Teşekkür ederim aşkım.
Ben gerek yok alemin binasını ben yapayım. De, benim evim olsa tabii ki de.
Doğru doğru. Vallahi doğru. Şimdi bak Can doğru.
Bir şey diyeyim bak. Can bir şey diyeyim mi? Bak iyi dinle. Burada Özlem diye bir arkadaşım var. Yıllardır beni tanıyor. Polya da evimi biliyor. E, bu ev kira değil bir kere. Aile evi, tamam mı? Hadi onu da bırak. Benim evimde bak evimin bahçesinde havuzum bile ne var, tamam mı?
Hayatım ev değil malikane yani.
Ayten,
Ha, onu
Lütfen
bir tane,
bırak, onu
kendine gel.
bir tane şey kalbime alabilir miyim?
bırak. Türkiye'deki Türkiye'deki evleri hiç saymıyorum Can. Hani sen Bulgaristan olunca ben Türkiye'dekileri hiç saymıyorum abla.
Ben onları da gördüm. İstanbul'daki evlerini de gördüm.
O, şu tapuyu göster ya bize evin
Ama bak şimdi
Kız vallahi ben İstanbul'daki evlerini de gördüm.
var oldu.
Boğaz manzaralı, köprüyü görüyor. Doğru. Hatta oradaki evi de ev değil, malikane yani. Ona ev diyemezsin.
Kolye sen de kiradasın aşkım. Hava atmayın. Hepiniz kiradasınız.
Kız niye hava atalım? Ben kiradayım ama gümbür gümbür de ödüyorum o kirayı. Yani ben bunu saklamıyorum.
Ama abla otur, senin de oturduğun mevkide herkes oturamıyor Polya, onu da söyle.
Ha, bu arada burada da herkes kolay kolay oturamıyor. Böyle de bir
Oturamıyor.
Onu
Burada
şey var yani.
biliyoruz Türkiye'de.
söyleyeceksin abla.
Bozlar bunlar.
biz zengin değiliz. Biz Bulgaristan fakiriz. Ama her zaman da bizim soframız bol bol.
Ay siz de işinize gelince fakirsiniz, işinize gelince havalısınız.
Siz de zenginsiniz. Kim işine geldiği gibi çevirme.
Havalıyız kız, her zaman havalıyız.
Ama fakir fakiriz demeyeceksiniz o zaman.
Havamızdan ödün vermeyiz.
Öyle bir şey yok.
Ama bizim kalpler zengin ya.
Fakirlik, fakiriz ama gururluyuz aşkım.
Ha, fakir değilsiniz, abartma.
Ay bak sen, sende gurur denen bir şey yok Can. Sende yok o gurur.
Defol ayol, ben de sıkışıyorum bekle.
O gurur yok sende.
Emrah sana söz veriyorum. O, o eşanları koydurmuş ya bir bir kafana. Senin kafandan onları yola yola çıkarmasan benim de adım Kerimcan olmasın.
Burada tabu gibi eniştem var bak.
Kan, Hakan benim çıkaran da ben olurum.
Takan benim, çıkaran da ben olurum diyor adam. Gördün mü?
Herhalde kız.
Ona takan da takmış, çıkaran da çıkarmış beyin işte. Yeter ayol.
Ne?
Yeter.
Ay neler söylüyorsun Can falan diyor ben ama.
Bana enişte enişte eniştesiz kalacak sonunda gerçekten.
Yok bana. Hayır arkadaşlar, Emrah sevgili yaptı diye götü kalktı. Ben de burada e, sikicilerimi sıraya dizeceğim ve yüzlerini göstereceğim.
Bak aradaki fark ne biliyor musun?
Sizlere söz veriyorum.
Bak aradaki fark ne?
Ama evlenecek onlar, öyle deme.
Aha.
Bak senin sikicin benim sevgilim. Anladın mı?
Sevgilin değil kız, kocan.
E benim de sevgilim.
Koca, e, anladım ama yani o sikicim diyor. Bak benim sikicim değil kocam. Adam hep yanımda.
Kız sen birdenbire namuslu ayaklarına yattın.
Evet.
Evet.
Ay bu ne zaman kelav oldu ki şimdi namuslu olsun?
Kız hayırdır diskolardan adamları çıkarttı.
Hep namusluydu ayol.
Şaka mı?
Aa.
Abla bu neyin kafasını yaşıyor kız?
Kız niye bu kadar böyle yükleniyorsunuz bu karıya?
Siz bana bunca laf söylerken ben söylerken şaka gibi geliyor size. Ben de şaka yapıyorum arkadaşlar ama.
Kür ama.
Can için bak neler
Bak enişten ne diyor biliyor musun? Ben Can için ne iyilikler düşünmüştüm diyor. Bundan sonra diyor havada bulut o işi unutacağım diyor.
Hayır enişte ben seni sevdim ses tonundan bunları düşünme, ben kötü biri değilim.
Buyur.
biliyorum sen biliyorum abi biz senin için ne güzel şeyler
Enişte ayaklarını bile
Bak.
konuşuyoruz gün içinde.
yıkayacak insan benim.
Bak ne diyor bak dinle. Dinle adamı dinle.
Can biz senin için o kadar güzel şeyler konuşuyoruz ki gün içinde. Mesela bir ortamımız olacak diyoruz ki e, bunda da Can diyoruz mesela.
Aa, Emrah bu sana çok fena kakıyor. Sesinden belli. Gerçek.
Enişte gerçekten teşekkür ederim. Benim için güzel düşündüğün için.
Kivi. Kivi akşam, sabah, öğlen.
Sabah kadar. Ana o arkası oldu napravo tebelete. Boru gibi.
Arkasını ya abla öğün var. Öğün arkayı ne yapayım ben?
Ama bak Can ne diyor? Seni öyle şeyler donlar giyiyormuşsun.
Evet.
Abla Can görmüyor. Adam görüyor yanında adam. Sen şimdi Can'a mı inanıyorsun? Gören yapan adama mı inanıyorsun?
Ama bak şimdi adam da boşuna arkadan kalkmaz gerçekten.
Hayır.
Demek ki ileride materyal var.
Enişte bu eskiden beni de istirdi sen biliyor musun enişte?
Ne?
Abla bak bir şey diyeyim. Ne?
Selam Sunay'a kadar.
Emrah beni eskiden istiyordu enişte.
Bir daha söyle ben anlamadım.
Sana ses kayıtlarını gönderebilirim.
Can diyor ki e, enişte diyor. E, bir dakika dur. Diyor ki e, e, şey diyor enişte diyor Emrah Önce beni istiyordu diyor.
Tamam.
Bak ben ne diyordum biliyor musun? Ben bunu dediğimin arkasındayım. Can aslında çok yakışıklı bir çocuk. Tamam mı? Can'a diyorum ki karşında böyle duraydın. Ağzını hiç açmayacaksın ama. Bak hiç konuşmayacaksın. Böyle dur.
Ama bak şimdi Emrah da çok doğru.
Sana bir diyorum. Ama ağzını açtığı an bir tane bir tane verme.
Gerçekten şimdi Emrah
Kivi, ти малко от мене отивай, ти не прави от, от така бе, да ми ядеш хуя, Kivi.
abi дали те защитава майдем sana boruyu.
Sus kız ayol Maykata Putka ne diyorsunuz? Türkçe'ye geç.
Marka da putka da dediler bize.
Ya, Can, Can ne oldu?
Almanca konuştuk aşkım.
Bak söyledim enişte doğruyu. Ağzını açana kadar yakışıklı. Ağzını açınca bokluyor dedim. Ne oldu?
Yok yakışıklıyım bu ses tonumda da yirmi adam dizebilirim sana.
Ama şey, şu an bak çok merak ediyorsun.
Kız zaten yakışıklı değilsin demiyor sana.
Hı.
Yakışıklısın diyor ayol.
Bak enişte ne diyor Can biliyor musun? Ama Can çok merak ediyorsa buraya...
Ama aslında değil mi sana bizim bizim bütün bütün Bulgaristan yakışıklı.
Bak Can enişte ne diyor biliyor musun?
Biz hepsi Bulgaristanlı öyleyiz.
Ya abartma.
Saray teşekkür ederim Saray.
Nuri hoş geldin.
Can enişte ne diyor duydun mu?
Arkadaşlar ekrana basıyoruz.
Ne dedi eniştem anlamadım. Susun kız enişte konuş.
Diyor ki, diyor ki bize gelsin misafirler diyor. Çok merak ediyorsa sen göster diyor ben ama yanında olacağım diyor.
Hayır enişte beni otogara bırakmasanız ben size misafirliğe gelmiyorum. Ben istemiştim enişte doğum günüme sen gelesin Eda ablamla. Ama Eda ablam Türkiye'ye gittiği için sen gel yalnız.
Beraber yani. Türkiye gidiyorum abi.
Ama Can Eda kim o anlayamadım. Eda kim o?
Emrah Eda Oler adını değiştirdik kür ama.
Ha doğru. Sen Türkiye'desin.
Evet, iki Evet.
Arabayı almaya gittin değil mi?
Eda mı?
Nasıl, nasıl gideceğiz?
Koy ama biraz benden ya git.
Çak.
Neyse, ikinci kutlamayı burada yaparız.
Ama enişte diyor ki Türkiye'den güzel bir hediye getir diyor Can'a.
Abla nasıl gideyim ya? Kıza çok yükleniyorsunuz.
Emrah.
Ne?
Eda kim?
Benim benim ilk ismim.
Ay ne fenasın Kivi ya. Tam bir çıngırak.
Kivi bir şey diyeceğim. Kıllı tüylü kivi kim?
Be.
Senin aşağıda, senin aşağıda kivi gibi böyle tüylü.
Ma nerede türlüyüm?
Abla aşağıda herhalde tüylü tikenli ki adını kivi koymuş o.
Hayır Mari. Gel bakalım gel.
Sen de.
<laughs> Yapma gibi gibi
Gel bakalım.
Beş yıl, beş yıl.
fenalık çıkar. O onu kestirmedi hala yerinde gibi kendine gel.
Ama hiç kalkmıyor ki. Bir şey küçücük o.
Valla bak kaldırırsak tamam mı? Burada kaç kişi?
Hani hani duruyordu? Hani durmuyordu de. Hani durmuyordu?
Abla bak kaldırırsak dedi.
Ben de ben sana koyduk işte.
Kaç kişi dedi.
Ne gibi?
İşte ispat arkadaşlar yerinde duruyor.
Kivi sen yarın kivi kivi sen yarın avucunu yala. Arkadaş, şey, eniştenin arkadaşını nasıl tanıştırırım sana.
Eniştem.
Demek ki yerinde duruyor. Arkadaşlar üç yüz elli kişisiniz. üç kalbim elinde.
Canım eniştem benim.
Hadi.
Aykut ara ara ablam söyle.
Murat sakın bu ekranı.
Ben arayamam burada yok numara.
Ay deli yüreğe gel ama.
Enişte hani bana şey
Var ya.
Normal arayacaksın aşkım.
Ya Nuri teşekkürler.
O cam açsana orada bir hava
enişte abi
Yok ya.
kaldık yine.
Siz de şakaya da gelmiyorsunuz.
bu enişte.
Nuri. Buraya tıklayıp atar mısın Nuri? Eldivene tıklayıp atar mısın?
Ama şey cam aç camı.
Ama Can няма ли с да играем?
Ama gelsin görmeyecekler ki.
Ay ya
Eldivenin üstüne tıklayın.
Aa, Emrah şu enişteye söyle ki ben bir şey demek istiyorum ona.
Duyuyor adam seni.
E konuşmuyor enişte enişte yapıyorum ona duymuyor.
Aa,
O enişte senin öyle şeylerine bakmıyor. Sevmiyor öyle şeyleri Can.
Enişte bak beni duy. Ben doğum günü kızı olacağım öbür ay. Ben senin doğum günüme Emrahsız davet ediyorum ve sana gayet iyi bakacağıma söz veriyorum.
Kızı.
Ben de bundan yeminim.
Tamam, teklif için çok teşekkür ederim sana arkadaşım.
hadi.
Teşekkür ederim düşündüğün için böyle e, davetleri. E, inan ki ben Eda'mı
Ama bak bak. Çok sert vuruyor sana.
Bir dur az Kivi. Bir sus.
Bir dur ne diyor bakalım adam.
Ama Kivi konuşunca gelmiyor.
Ama enişte yani kötü anlamda hiçbir şeyi algılama sakın. Eniştem olduğun için seni davet ediyorum ha bu arada.
Bak o da
Ben onun e, enişte olarak e, davet ettiğini biliyorum.
Да, да, знам български.
E, senden de benden yana da inan ki yani bir kötü bir art niyet ve düşünce olmayacağını da biliyorum. Ama inan ki buradaki işlerimizden dolayı ve de e, Eda'mı burada yalnız bırakmak istemiyorum. Yoksa e, doğum gününü içtenlik ve yani çok güzel bir şekilde kutlamak isteriz.
Tamam da şey Emrah gidiyor ya Türkiye'ye.
Geldiğinde bu tarafa, geldiğinde bu tarafa, e, bu tarafa geldiğinde doğum gününü inan ki biz senin e, kutlarız.
Adam diyor ki yani Eda'sız ben doğum gününe gelmem diyor. Doğum günü kutlu olsun diyor. Türkçe böyle demek istedi.
Tamam.
Şimdi bu adam
Böyle birden doğum günümü kutlayamazsınız. Enişte bana hediye almanız gerekiyor.
Ama Can senin doğum günün ne zaman?
sana bir şey diyeyim mi? Sendeki sorun ne biliyor musun?
Öbür ayın birinde.
Can'la konuşurken kibar Türkçe konuşma.
Hmm.
Bak Polyalı Türkçeyi kibar konuş. Polya seni anlar. Ama Can seni anlamaz. Can'a hayvan gibi konuş. Can'a de ki Can ben Eda'sız gelmiyorum de ona anlar.
Ben,
E anladık kız neden hayvan gibi konuşuyor bana sikeceğim senin yok eşyanlarını kafada.
Ama sen böyle kibar şekilde bak seni kibar şekilde bak Polya'ya bakıyorum şimdi. Şimdi Polya böyle yapıyor bak seni izlerken. Yapıyor. Polya seni anlıyor.
Allah'ım ben niye bir ortaya düştüm gene?
Polya seni anlıyor. Ama Kivi ile Can böyle.
Anlıyorum enişte beni saçmala. Bak bak ona saçma bu kadın ya. Aa, bir de kadın olacaksın. Yazık senin kadınlığına, kestirdiğin şeyine yazık. Bak
ben memnunum Can.
Duydu mu ne dedi?
enişte.
Duydu mu ne dedi?
Çevir kamerayı mı?
Memnun olduğun zaten ortada belli.
Kamerayı çevir.
Ondan şüphemiz yok. Çünkü de memnun olmasan onun yanında olmazsın.
Ama Can şöyle bir şey söyleyeyim mi sana arkadaşım? İnan ki bak e, Eda seni çok seviyor. Gün içinde biz muhabbetlerini
Evet.
Vallahi ya Erhan ağa.
yapıyoruz.
Bak.
Yürü ama.
İyi bir şekilde muhabbetleri yapıyoruz. E, yakın zamanda da e, Eda sen de bunları paylaşacak.
Vallahi nereye girdim? Biraz daha. Altı ay.
Tamam da enişte beni otogara getirmeyen bir insan beni nasıl sevsin ya? Ben bunu anlayamıyorum.
Ay karı hala otogarda. Ay.
Hayır, siz benim doğum günüme gelin gelmeyin. Ben hediyemi istiyorum anacığım. Ve iki eurodan, beş eurodan, on eurodan bir şey alamazsınız. Emrah'ın elindeki grimla benim on euro ya.
on dokuz doksan dokuz.
<laughs> on dokuz doksan dokuz.
Diyor on euro, on beş euro hediye alamazsınız diyor.
Kız kız.
Emrah!
on euro on dokuz doksan dokuz,
Bunlar kızcağız.
Ya şu olur.
yirmi euro.
Emrah!
Evet. Efendim. <laughs> Abla sana kirpik alacağım. Aa ben sana ne alacağımı biliyorum.
Defol ya, düşünme kötü şeyler.
Veri благодаря слава.
Lip gloss alacağım sana. Gloss seviyorsun ya.
E, gloss alırsan bana iki, üç, beş euro, on euro yapsın. Şaka mısın sen?
Abla sana bir şey mi? En pahalı gloss'tan alacağım sana.
Neden yanım?
Alma bana gloss. Güzel bir çanta al, güzel bir gömlek al, güzel bir, bir şey al yani.
Yaşlı teşekkür ederim.
Emrahlığını göster. Edalığını göster. Türk
Doğru arkadaşlar pazar günü burada bit pazarı var.
Ama bu Emrah bana bir sözler verdi eskiden.
Tamam. Can bit pazarı.
Şimdi hiçbir sözünde durmuyor.
Can. Ay kimi sus be.
Sus be sus be. Hani ben sana girecektim? Hani sen bana girecektin?
Can bir şey, Can bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Burada pazar günü e, bit pazarı var tamam mı? Bit pazarında sana güzel bir çanta alacağım söz.
Doğum gününe sana vibratör almazsan benim de adım Kerimcan olmasın.
Bana nereye girdim?
Lütfen yüz eurodan başlasın hediyeleriniz arkadaşlar.
Ama bit pazarından Chanel alacak sonuçta.
Allah. Örnek veriyorum evet.
iki euro mu?
Kız bir pazar ama Türkiye'deki pazarlardan mı?
Ne?
O, oradan
Hayır kız.
Oradansa evet orada güzel mallar var.
Bit pazarında.
Evet. Orada orası ucuzluğu yansıtıyor ama güzel yani.
Bizi oraya salın. Bit pazarına.
Hadi arkadaşlar şöyle kırk kapı numarasına kaldı.
Ay arkadaşlar şu görevimi ne olur tamamlayalım artık ya. Vallahi
Vallahi benim görevimi
Arkadaşlar son
ya.
tamamlayan kimse yok ha.
kalbime
dört yüz kişiyi.
Nereden bizim Türkiye'de ya.
Ay İlknur TikTok Universe.
Alpay.
Ablam yine duman altı biliyor musun?
Türkiye, Türkiye'de bahsediyor.
O kapıyı dükkanı tam açmadın ya. Onu şey yapalım, bir yarım aç.
Bir dakika şunu yaşayayım mı? Lavaboya açayım.
Hayır, evi içeri, hayır, evi içeri giriyor.
kalbime
Yarım aç. Hı?